Beni yetiştiren benim en büyük hocam Yaşar Kemal'i. Sergiye başlarken bir alfabe ağacıyla başlayacağız. Yaşar Kemal'in romanlarındaki ölmez ağaç, yani zeytin ağacıyla başlayacağız. Milyonlarca yıllık fosilleşmiş taşlar burada hayat buldu. Hem dış mekanda hem iç mekanda. Yani tarihin bütün safhalarını bize fısıldayan taşlarla buluştu. İlk olarak Yaşar Kemal'i selamlayarak salona gidiyoruz ve karşımıza anıtsal bir eser çıkıyor. Bu eser Anadolu'nun 7 bölgesinden toplanmış 14 hikayeden oluşan, mitolojik ve halk söylencelerinden oluşan bir atlas karşımıza çıkıyor. Efsaneler atlası. Ve eser mavi. Neden mavi diye sorarsanız herhalde en iyi Ayşe abla bilir. Yaşar Kemal'in rengi mavi. Yaşar Kemal'in hastalık sürecinde bir yıl boyunca sadece mavi resimler yaptı. Bazı büyük ustalar bu dünyadan sadece bedenleri göç ediyor. Kendileri her zaman aramızda. Muhtemelen birazdan Yaşar Kemal de bize eşlik edecek. Beraber gezeceğiz. Belki onu hissedeceğiz ama muhtemelen kolumuza girecek ve birlikte gideceğiz. Şimdi tabii benim için biliyorsunuz özel bir bağım olduğu için adı geçtiği an duygusallaşıyorum. O yüzden kısa keseceğim. Sergide gerçekten çok büyük emekler var. Benim dostum, kardeşim Ekrem Başkan'a geçmeden eğer müsaadesi olsa en son onunla ilgili konuşmak istiyorum. Bu serginin tabii hazırlık aşamaları 2 yıl sürdü. Sadece kurulumu 30 gün sürdü. 30 gün boyunca her sabah herkesten önce burada ben vardım. Bir güvenlikçi arkadaşlar beni karşılardılar. Bazen bozulurdular ya bu saatte, <laughs> sabahın saatinde. Yani neredeyse kapıyı ben açtım ve en geç hemen hemen çıkanlardan oldum.
Yanımda tabii İBB ekibinin tamamı yer aldı. Sevgili Mahir Polat çok büyük emek verdi. Ekibi çok büyük emek verdi. Kendisine çok teşekkür ediyorum. İyi ki dostum, iyi ki böyle bir kültür insanı bu ülkenin kültür sanat politikasında büyük rol oynuyor. Teşekkür ediyorum kendisine. Yine sevgili Oktay Özel, Kültür Varlıkları Daire Başkanı, çok büyük emekleri var. Çok kahrını da çekti, onu da söyleyeyim. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Sevgili Volkan Aslan, Kültür Daire Başkanı, yine Miras ekibinin, o da çok büyük emekler verdi. Ve bütün İBB'nin ve Kültür Miras'ın, İBB Kültür Miras'ın ekipleri gerçekten bizimle inanılmaz bir şekilde özveriyle bütün desteklerini yerine getirdiler ve hiç bizi yalnız hissettirmediler. Sevgili küratörümüz Christopher Tannert. Biz kendisiyle daha önce fiziksel olarak karşılaşmadığımız halde benim çok önemli bir sergimin küratörlüğünü üstlenmişti. Benim tabii dünyanın birçok yerinde sergilerim oldu ve birçok önemli küratör, sanat tarihçi hakkında yazılar, makaleler yazdı. Kendime çok yakın hissettim dilini, sanatımı anladığını hissettiğim için küratör olarak kendisini istediğimi söylediğimde, kendisiyle iletişim ekibimiz kurduğunda büyük memnuniyetle, büyük bir heyecanla kabul etti ve bu serginin küratöryel düzenlemesini ben üstlendim. Bütün teorik ve bütün temellendirmesini bizzat kendisi yaptı. Ona çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun. Bu sergi tabii biliyorsunuz bazı bölümleri katkılarla oldu. Burada da Türkiye'nin en önemli sanat meselelerinden biri sevgili Murat Ülker. Murat Ülker, Yıldız Holding çok büyük destekler verdiler ve neredeyse limit koymadan yanımızda durdular. Biliyorsunuz Türkiye'nin en önemli koleksiyonerlerinden biridir ve benim de çok yakın dostumdur. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Sevgili Hakan Tiftik burada. Benim çok yakın arkadaşımdır. Borusan Otomotiv'in başında. O da yine sergiye çok büyük katkıda bulundu. Neredeyse Hakan da hiçbir sınır koymadan bu sergide sağ olsun yer aldı. Kendisine ve Borusan Otomotiv ekibine çok teşekkür ediyorum.
Fatih Öztürk, yine Türkiye'nin çok önemli sanat koleksiyonerleri ve mesen, tam diyeceğimiz mesen tavrına uygun ailelerinden bir tanesi. Çok ciddi bir koleksiyonları var ve çok bilinmeyen bir koleksiyonları var. Fatih de yine aynı şekilde. Benim hem çok yakın dostum, arkadaşım. Gerçekten o da hiçbir limit, ne ihtiyacınız varsa diyerek destek verdi. Ona da çok teşekkür ediyorum. Bu tabii son yıllarda benim sanatsal yolculuğumda tabii biliyorsunuz bu önemli anıtsal işleri yaparken çok ciddi bütçeler gerekiyor. Yani dünyanın her yerinde eserlerimi satayım, kazandığım paraları böyle enstalasyonlara hazırlıyorum. Satılma ihtimali sıfır olan işlere de çok büyük bütçeler hazırlayarak yapıyorum. O yüzden de bazı önemli sanat satıcılarına ihtiyacım var. Sevgili Dursun Gündoğdu, DJ Art Galeri bu görevi üstlenmişti yıllardır. O da bu sergiye çok destek verdi. Ona da çok teşekkür ediyorum. Tabii yurt dışından oldukça büyük bir katılım oldu. Hem gazeteciler, hem müze direktörleri, koleksiyonerler, sanat yazarları oldukça ciddi bir ilgi oldu. Bunları tabii ağırlamak gerekiyordu. Biz bu anlamda da çok artık belediyemize yük olmak istemedik. Konaklama konusunda bazı dostlarımız çok ciddi destek oldular. Wyndham Otellerin özellikle Kalamış ve Şişli'deki sahibi sevgili Cengiz Yüksel ve ekibine sonsuz teşekkür ediyorum. The Marmara Taksim'e çok teşekkür ediyorum. Onlar da yine aynı şekilde çok destek oldular. Sevgili Volkan Sönmez'e bu şimdi birazdan muhtemelen Esma Sultan'a geçeceğiz. Oradaki düzenlemede çok büyük destekleri oldu. Onlara çok teşekkür ediyorum. Yine hemen karşı komşumuz yani Tersane'de yine oteller yapan ve oradaki Rixos Oteli bize açan yabancı konuklarımızın bir bölümünü ağırlayan Rixos Oteli'ne ve çalışanlarına Fettah Tamince'ye çok teşekkür ediyorum. Biliyorum şık mıyım? Fena gözükmüyorum galiba. Normalde ben her sergi açılışında siyah giyiniyorum. Bu defa işte yeşil mi giyineyim, mavi mi giyineyim diye böyle bir küçük sosyal medyada şey yaptık. Herkes lacivert istedi. İki tane ceket dikmişti bana sevgili benim kıyafet konusunda çok destekliyor.
Bu akşam onlar da beni onlar giydiler. Onlara çok teşekkür ediyorum. Pernod Ricard yine bizim yanımızda oldu. Selçuk Tuma'ya çok teşekkür ediyorum. Bu tabii serginin mimari desteğini veren ama çoğunu birlikte projelendirdiğim sevgili Cengiz Kurt'a çok teşekkür ediyorum. Şimdi bulunduğumuz alan aslında önemli bir alan. Tabii LED ekranlarla biraz kapanmış tören alanda olmuş. Burada Anadolu'da son 3000 yılda basılmış sikkelerden bir koleksiyon yaptık. Sevgili Hasan Mertkaya bu bölümün küratörlüğünü üstlendi. Ve yani şöyle diyeyim, Roma, Bizans, ondan sonra daha yakın döneme gelen yani Selahattin Eyyubi'den Fatih Sultan Mehmet'e kadar onların döneminde basılmış paralardan ilhamla bir mitolojik bir koleksiyon oluştu. 77 parçadan oluşuyor. Zamanınız olsa tek tek incelerseniz gerçekten müthiş bir koleksiyon. Sevgili Hasan Mertkaya'ya çok teşekkür ediyorum. Tabii bir de genç küratörlerimiz var. Asmin Yüksel var. Londra'da sanat eğitimi alıyor. Bu sergide yardımcı küratör olarak görev aldı. Kızım da görev aldı. Benim Ezgi sanatçı kızım, o da görev aldı. Her sergide o görev alıyor. Yardımcı küratörlük yapıyor. Sevgili benim yurt dışındaki özellikle İtalyanlar biliyorsunuz çok ilgi gösteriyorlar. Son yıllarda Venedik'te almış olduğum tarihi 16. yüzyıl yapısından dolayı bayağı da buraya bugün İtalyan basını ve İtalyanlardan oluşuyor. Angelo Bucarelli ve Paola Marini'ye çok teşekkür ediyorum. Çok emek verdiler. Bu serginin grafik tasarımlarını seveceksiniz. Özellikle kitaplar ve sergi girişteki gölgelerle yapılmış bir enstelasyon şeydi. Sevgili grafikerimiz Oya Çiftçi'ye teşekkür ediyorum. Şimdi tabii o kadar çok aslında emeği geçen insan var ki birazdan bir de alfabe lahitlerini göreceksiniz. Bu sergideki benim çok önemsediğim bir enstalasyondur. Binlerce kitap ve üstünde bırakılmış tonlarca ağırlıktaki onları basan, baskılayan taşlar. Çok şey size anlatacaktır. Türkiye'de kimler yargılanmış, kimler ceza almış? Nazım Hikmet'ten Yaşar Kemal'e, Ahmet Arif'ten Enver Gökçe'ye, aklınıza kim gelirse. Bugün yaşayan Ahmet Ümit'ten birçok insan maalesef bu yasaklardan nasibini almış. Bunda da yayın evleri bize destek oldular. Özellikle Ayrıntı Yayınları, Yayın Ağacı, Nubahar, Yapı Kredi Yayınları, Yayıncılar Birliği, İnkılap Yayınları, Avesta Yayınları, Alfa Yayınları. Bunlara sonsuz teşekkürlerimi iletmek istiyorum.
Ve tabii yüzlerce sanata emek veren emekçilere, kendi ekibim Güneştekin Art Defne ve Güneştekin Vakfı ve İBB Miras ekiplerinin özverili çalışmasından dolayı teşekkür ediyorum. Şimdi bu sergide 4 tane kitap var. 2 tanesi İngilizce, 2 tanesi Türkçe. Bu bölümün ayrı kitabı var, ana bölümün ayrı kitabı var. Şimdi bu kitaplar Fatih Öztürk ve Murat Ülker tarafından finanse edildi. Bu kitapların son yıllarda işte kurmuş olduğum Güneştekin Vakfı tek amacı, yani asas ana amacı fırsat eşitliği yaratmak. Çok yetenekli gençlerimiz var Anadolu'nun her tarafında. Çok yetenekli. Biz bunları tespit ediyoruz. Kazandıkları ama gitmekte zorlandığı okulların okumalarına biz destek veriyoruz. Bu sanat okuyan öğrencilerle başladı. 150 öğrencinin bütün ihtiyaçlarını karşılayan küçük bir burs değil. Bütün eğitim ihtiyaçlarını. Yıllardır sanattan kazandığımın bir bölümünü bu öğrencilere bağışladım. Bu sene biz yönetim olarak bilim alanında da eğitim almayı hak kazanmış ama okuma şeyinde zorlanan, aileleri ekonomik olarak zor durumda olan gençleri de katmaya başladık ve vakfın bir anlamda desteklediği öğrenciler çoğalmaya başladı. Son birkaç senedir bütün hakkında çıkan yayınların gelirinin tamamını vakfa bağışlıyoruz. Yine bu sergide satılacak olan kitapların bütün yayın gelirleri vakıf öğrencileri eğitimine harcanacak. Şimdi fazla biliyorum uzun konuştum galiba. Affınıza sığınıyorum. Sergiyi çok anlatmadım çünkü bence sanatçı çok eserlerini anlatmaktansa eserler orada sizi zaten sizinle konuşacak. Çok önemli eserler var. Sadece kulak kabartın, sadece yakınına gidin, sadece dokunun, sadece hissedin. Siz müthiş bir iletişim kuracaksınız bu eserlerle. Çünkü sanatçı Ahmet Güneştekin ve Yaşar Kemal oradalar. Ben sadece burada Ahmet Güneştekin'e hizmet eden, bu dünyadan göç edecek olan kişiyim. Sanatçı olan orada. Ve siz birazdan onunla buluşacaksınız. Ahmet siz de burada, o da sizin gibi gezecek sergiyi. Birlikte gezeceğiz. Sevgili Ekrem İmamoğlu.
Ne çok derdim var arkadaş. Yani takip edemiyorum artık yani. Şimdi Ekrem Başkan'la tanıştığımız günden beri bizim tabii çok iyi bir dostluğumuz oluştu. Hep söylerim, karakter insanın kaderidir. Kendi kaderini iyilikleriyle, dürüstlüğüyle ören bir insan. İyi bir insan. Onu söyleyeyim. İnsanlar onu seviyor. Biz birlikte Diyarbakır'a gittik. Hafıza Odası sergisinin açılışında. Popüler, tabii ki popüler bir isimdir aynı. Çok seviliyor, çok biliniyor, çok tanınıyor. Fakat insanların ona o kadar samimi yaklaşmaları, dokunmak istemeleri, sohbet etmek istemeleri çok az siyasetçiye tanık yani şeyde nasip olur. Buna bizzat ben tanıklık ettim. Ve onun çok iyi bir insan olduğunu, çok iyi bir dost olduğunu o günden itibaren hiç kopmayan bir arkadaşlığımız olduğunu, umarım gelecekte de beraber ülkenin en güzel zamanlarında birlikte yol alacağız ve hak ettiğiniz yere